Merhaba sevgili Yay ve yükselen burcu Yay burcuna dahil olanlar. 2024 Mayıs ayının 6-12 Mayıs haftasını astrolojik anlamda yorumlamak üzere videomuza başlamış olalım. Öncelikle 6 Mayıs Pazartesi günü Venüs hem Jüpiter'le hem Neptün'le yarı 60'lık açıda olacak. Bu özellikle daha iyimser olabileceğiniz, geleceğe dair umutlarınızın artacağı ve yaşamınıza daha olumlu bir bakış açısıyla bakabileceğiniz bir gündür. İkili ilişkilerinizde büyümenin gerçekleşeceği, sosyal etkileşim ve aktivitelerin özellikle yeni tanışmalar, yeni insanlar, yeni deneyimler yaşamak için istekli olabileceğiniz, ikili ilişkilerinizde daha coşku ve iyimserlik gösterilebilecek olan bir gün olacaktır. Yanı sıra yeni şeyler öğrenme, farklı kültürleri keşfetme arzusunu arayabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Seyahat etmek, yeni yerler görmek, farklı perspektifler deneyimlemek için fırsatlar aranabilir. Yanı sıra genel bir iyimserlik ve inanç duygusu yaratabilir sizde bu enerjiler ve bu dönemde hayata ve geleceğe karşı daha büyük bir güven duyabilirsiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek için daha fazla cesaret ve motivasyon bulabileceksiniz. Yanı sıra yaratıcılık ve hayal gücünüzün artacağı, duygusal hassasiyetin ve empatinin güçleneceği, idealizm ve romantizmin özellikle duygusal hayatınızla alakalı ilişkinizde ideal olarak belirlediğiniz ya da düşündüğünüz seviyeye ulaştırmak üzere duygularınıza daha fazla önem vereceğiniz bir gün olacaktır. Özellikle hayal kırıklıkları ve gerçeklerden kaçma eğilimin konusunda sorunları görmezden gelmek yerine hayal dünyalarında kaybolma eğiliminde olabilirsiniz. Bu durum bazı durumlarda, bazı konularda hayal kırıklıklarına neden olabilir. Özellikle sosyal ilişkileriniz ve iş ikili ilişkileriniz açısından. 7 Mayıs Salı günü ise Venüs Boğa burcunda seyredecek ve Merkür Mars ile sekstil açıda olacak. Bu duygusal anlamda daha stabil ve duygusal ilişkide daha güvenli, daha dengeli, daha istikrarlı bir tutum sergileyeceğiniz gün olacaktır. Derin bağların ve tutkunun kurulabileceği de bir sürece girmiş, başlamış olacaksınız. Maddi konularda daha dikkatli ve istikrarlı olabileceğinizi işaret eden bir Mars Merkür Mars sekstil açısı var karşımızda. Daha iyi yaşam koşulları ve keyfi deneyimlemek için çaba sarf edebilirsiniz uzun vadeli kaderinizde. Derin duygusal anlamda inceleme ve anlam vermelerine yardımcı olabilirsiniz bu konulara, duygusal konulara. Kendi duygularınızı ve ilişkilerinizi daha derinlemesine anlama ve dönüştürme fırsatı da bulabilirsiniz bugün.
Yanı sıra elde etmek için kararlı ve dirençli olacaksınız isteklerinizi. Hedeflerinize ulaşmak için o kararlı duruşunuza ciddi destek ve yardımlar da bulabileceksiniz. Bunun dışında daha zeki, hızlı ve keskin zihinle hareket edeceğiniz, daha yeni fikirler üretip hızlı kararlar alıp bilgiyi daha hızlı işleyebileceğiniz de bir gün olacaktır bugün. Yanı sıra düşüncelerinizi daha cesurca ifade edebilir, kendinizi daha etkili bir şekilde karşınızdaki kişilere gösterebilirsiniz aynı zamanda. Bunun dışında hedeflerinize, kariyer hedeflerinize odaklanabilir ve kararlılıkla ilerleyişinizi sürdürürken yeni proje başlatma cesareti bulabilir ve mevcut projelerde ilerleme kaydedebilecek olduğunuz yakın çevrenizden destek yardımlar da bulabilirsiniz. Risk alma konusunda cesurca hareketleriniz karşılığında risk alacaksınız ve bu konuda istekli de olacaksınız. Sadece yeni deneyimlere açık olabilir ve hayatınıza daha büyük bir cesaretle ilerlediğiniz bu dönemde aldığınız risklerin boyutunu doğru ölçmenizde yarar olacaktır. 8 Mayıs Çarşamba günü ise Venüs Plüto kare açıda ve yeni ay Boğa burcunda gerçekleşecek. Duygusal anlamda yoğun duygularla başa çıkmak zorunda kalabileceğiniz ve ilişkinizde daha derin dönüşümler yaşayabileceğiniz bir gün olacaktır. Özellikle başta duygusal ilişkinizde ve iş, kariyer ikili ilişkilerinizde dengeyi korumak ve kontrolü ele almak arasında zorlanabilirsiniz. Bunun dışında derin duygusal anlamda düşünceler ve dönüşümlerin bir fırsatını bulabileceğiniz, tutkunun yoğun bir şekilde bağlantı kurabileceğiniz, maddi güvenceyi artırmak için yeni başlangıçlar yapabileceğiniz ve daha sağlam finansal temeller oluşturup geleceğiniz için daha güvenli planlar yapabileceğiniz bu yönde fikirler, yardımlar ya da bir şekilde desteklerde bulabileceğiniz bir gün. Bugün hedefinize daha sistematik ve disiplinli bir şekilde yaklaşabilir, büyük hayallerin gerçekçi adımlara bölebilir ve somut sonuçlar elde etmek için bir çaba göstermeniz başlayabilir. Yanı sıra duyusal zevkler, yani yeme, içme, dinleme gibi, dokunma gibi düşünebileceğiniz daha duyusal keyiflere ön ayırabilirsiniz bugün. Bunun yanı sıra güvende olma konusunda güvende hissetmek, temel ihtiyaçların karşılanması ve çaba, bu yöndeki gösterdiğiniz çabaların takdir görmesi yönünde özellikle ev, aile, eş şeklinde o takdir görme beklentinizin yoğun bir şekilde sizin hissedeceğiniz, hatta belki de hissettirebileceğiniz bir gün olacak bugün.
9 Mayıs Perşembe günü ise Merkür Satürn'le sekstil açıda olacak. Bu özellikle düşünce ve planlama yeteneklerinizin güçlenecek olduğu, daha sistematik bir şekilde düşünüp hedeflerinizi belirleyebileceğiniz ve gelecekleri için o hedeflerinizin geleceği için daha sağlam planlar yapabileceğiniz bir gün. Özellikle sorumluluk alma eğiliminde olacaksınız. Geleceğiniz için daha ciddi şekilde çalışma ve hedeflerinize ulaşmak için daha gerekli olan adımları tekrardan sıralayıp bu yönde adım atma konusunda çekinmeyeceğiniz ve kararlılıkla ilerlemeniz gerektiğine kendinizi tam manasıyla ikna edebileceğiniz fırsatları bulacaksınız. Bunun dışında daha dengeli ve gerçekçi bir bakış açısı geliştirmenize yardımcı olacaktır bu enerjiler ve iletişim, daha doğrusu düşüncelerinizi daha net bir şekilde ifade edebileceğiniz, çevrenizle daha etkili iletişim kurabileceğiniz de bir gün olacaktır. Yanı sıra bu dönem, bugün daha iyi bir planlama yapabileceğiniz, projelerinizi daha sistemli bir şekilde organize edip hedeflerinize daha etkili bir şekilde de ilerleyebileceğinizin farkına varacağınız bir gün olacaktır. Ve 10 Mayıs Cuma günü Ay İkizler Burcu'nda seyrine devam edecek. Daha sosyal ve konuşkan olacağınız bir gündür bugün. İletişim becerilerinizin artacağı ve etrafınızdaki insanlarla daha fazla etkileşimde bulunacağınız. Bu aynı zamanda zihinsel olarak daha uyanık olup daha yeni fikirler üretmenize, konuları hızlıca kavrayıp akıllarınızdaki, hem kendi aklınızdaki soruları daha hızlı çözerek yakın çevrenize de akıllarındaki soruları çözme konusunda çok daha fazla yardımcı olabileceğiniz bir gün olacak. Yanı sıra çevrenizdeki değişikliklere daha kolay uyum sağlamak ve hızlıca adapte olmak konusunda yardımcı olacaktır ayın İkizler Burcu'ndaki seyri ve yeni bilgiler öğrenmeye, farklı konuları, farklı yolları keşfetmeye daha açık olmanızı da sağlayacaktır. Özellikle eğitim, akademik kariyer, seyahat ve bilgi paylaşımı ön planda olacaktır 10 Mayıs Cuma günü. 11 Mayıs Cumartesi günü Jüpiter-Neptün sekstil açıda olacak. Bu açının size en temel etkisi ruhsal anlamda yükselişin ya da büyüyüşün, farkındalığınızın artacağı, hayal gücünüzün ve yaratıcılığınızın tekrardan harekete geçeceği, uzun vadeli kaderinize bakarken daha pozitif düşünerek daha umudunuzun yoğunlaşacak olduğu, daha umut dolu olacağınız bir gün olacaktır. Yanı sıra özellikle gündelik hayatınızdaki ikili tartışmalarınıza sebep olan farklılıklar konusunda kişilere karşı Daha bakış açınızı değiştirerek bakma, o tartışma ya da gerginliği en azından bitirebilecek, değişimi getirmese bile gerginliği ortadan kaldırabilecek olan bir kendinizi rahatlatma mottosu yaratacağınızı bize söyleyebilir. Ve daha yenilikçi fikirler üretip ilham verici hem kariyerinizde hem hayatınızda projelere odaklanabileceğiniz, büyük ölçekli ve toplumsal anlamda da fayda sağlayacak olan projelere katılmanız söz konusu olabilir. 12 Mayıs Pazar günü Ay Yengeç Burcu'nda seyrine devam ederken duygusal anlamda daha aradığınız o dengeyi bulacağınız, ev, aile, aşk ilişkilerine öncelik verip o konulara odaklanacağınız, içsel anlamda, daha ruhsal ve spiritüel anlamda ve tabii ki de zihinsel anlamda yenilenip kendinizi iyileştirme yönünde adımlar atabileceğiniz bir gün olurken duygusal anlamda destek de arayacaksınız. Bu çevrenizdeki insanlara daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir gün olacaktır. Yakın arkadaşlar ya da aile üyeleriyle daha duygusal olarak bağlantı kurmak isteyebilirsiniz. Yanı sıra geçmiş deneyimlerin ve duygusal duyguların yeniden değerlendirilmesine ve içsel olarak tekrardan bunu düşünmesine neden olacaktır. Bugün geçmişten gelen öğretileri ve yaşadıklarını, deneyimleri o değerlendirerek gelecekleri için daha sağlam bir temel oluşturmanın, daha yeni bir bakış açısı oluşturmanın da bugün farkına varacaklar diyebiliriz. Şimdiden hepinize çok iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.